Merhaba sevgili ruh dostum. Bugün ruhsal yolculuğun en derin, en sır dolu kavramlarından birine birlikte dalacağız. İlahi zaman ve akışa güvenmek. Eğer hayatında bazen çok istediğin şeylerin neden henüz gerçekleşmediğini merak ediyorsan, eğer sabırsızlıkla beklediğin cevapların neden geciktiğini sorguluyorsan, işte bu video tam da sana ışık tutacak. Hadi, şimdi birlikte ilahi zamanın gizemine doğru yelken açalım. İlahi zaman, evrendeki her olayın, her karşılaşmanın, her fırsatın en doğru anda gerçekleşmesidir. Biz insanlar, sınırlı bir zaman algısına sahibiz, şimdi, geçmiş ve gelecek şeklinde. Ama ruhsal düzeyde zaman düz bir çizgi değildir. Bütün anlar aynı anda var olur. İşte bu yüzden ruh seviyesinde her şey en mükemmel anda hayatımıza gelir. Ne bir saniye erken, ne bir saniye geç. İlahi zaman, ruhunun hazır olduğu, enerjisel alanın uyumlandığı, evrensel döngülerin hizalandığı anda açılan kapıdır. Neden bazen beklemek zorundayız? Çok istediğim bir şeyin hemen olmamasının birkaç ruhsal sebebi vardır. Senin enerjin henüz tam uyumlanmamıştır. Karşı tarafın ya da koşulların olgunlaşması gerekiyordur. Yaşaman gereken başka deneyimler vardır. Ruhunun büyümesi için bazı dersleri alman gerekiyordur. Bunu şöyle düşünebilirsin. Bir çiçek tohumu da hemen açmaz. Toprak altında görünmeyen bir hazırlık süreci geçirir. Kök salar, güçlenir, olgunlaşır ve zamanı geldiğinde kusursuz bir güzellikle çiçeklenir. Senin dileklerin de böyledir. İlahi zaman sadece senin istediğin an değil, senin en yüksek hayrına hizmet edecek en doğru an demektir. Akışa güvenmek ne demektir? Peki bu süreçte ne yapacağız? Bütün gücümüzle mücadele mi edeceğiz? Hayır. Akışa güvenmek, olduğun yeri kabul etmek, olan bitene direnmemek, ruhunun rehberliğine teslim olmak demektir. Akış evrenin dansıdır. Bazen hızlı akar, bazen durulur. Bazen seni bir yere sürükler, bazen seni beklemeye çağırır. Ama her zaman seni tam olması gereken yere götürür. Akışa güvenmek, kendini bu kozmik dansa bırakmak gibidir. Kontrol etmeden, zorlamadan ama bilinçli bir şekilde eşlik ederek. İlahi zaman evrensel bir saat gibidir. Akış ise bu saatin ritmine ayak uydurabilmektir.
Sen bir niyet koyduğunda, bir arzuyu evrene gönderdiğinde o niyet hemen görünmeyebilir. Ama enerjisel düzeyde tohum atılmıştır. Senin işin sabırla sulamak, sevgiyle beklemek, güvenle ilerlemek. Tıpkı bir bahçıvanın toprağa ektiği tohuma inandığı gibi. Tıpkı bir annenin karnındaki bebeğin doğru zamanda doğacağını bildiği gibi. Akışa güvenmenin önündeki engeller. Şimdi dürüst olalım, akışa güvenmek kolay değil. Kontrol ihtiyacı. Zihin her şeyi bilmek, planlamak ve kontrol etmek ister. Bilinmeyene adım atmak korkutucudur. Ama ruhsal yolculuk zihnin ötesine geçmeyi çağırır. Sabırsızlık, modern yaşam bizi anında sonuç almaya programladı. Ama ruhun büyümesi bir ağacın büyümesi gibidir. Skirt doğal ritme müdahale. Doğal bir ritmi vardır ve bu ritme müdahale edemeyiz. 3. Güvensizlik. Bazen derinlerde hayatın bizim için iyi bir şey planladığına dair inancımız eksik olabilir. Bilinçaltında ya olmazsa korkuları taşıyabiliriz. Peki çözüm ne? Şimdi en önemli yere geliyoruz. Akışa gerçekten nasıl güvenebiliriz? Şu anda kal. İlahi zaman sadece gelecekte değil, tam şu anın içinde saklıdır. Şu anda tam olarak nerede olman gerekiyorsa oradasın. Şu anı kabullenmek geleceğin kapılarını açar. İç sesini dinle. İlahi rehberlik çoğu zaman kalbimizin sessiz fısıltılarında gizlidir. Meditasyon yap. İç sesini duyacak sessiz alanlar yarat. O zaman doğru zamanda doğru adımları atarsın. Güven cümleleri kullan. Kendine sık sık şunu söyle: her şey, benim en yüksek hayrıma olacak şekilde, doğru zamanda gerçekleşiyor. Bu tür olumlamalar zihnini ve enerjini ilahi zamana hizalar. Bırakmayı öğren. Bazen bir dileği evrene verdikten sonra ona sıkı sıkıya tutunmak sadece süreci geciktirir. Niyetini koy, adımını at ve sonra evrenin büyüsüne alan bırak.
5. Şükran enerjisine geç. Sahip olduğun şeylere şükretmek seni bolluk frekansına geçirir. Şükran enerjisi, ilahi zamanın kapılarını daha da hızlı aralar. İlahi zamanın mucizeleri. Şimdi bir an için geçmişte gerçekleşmeyen bir dileğini hatırla. Belki o zaman çok üzülmüştün. Ama şimdi geriye dönüp baktığında o gerçekleşmemiş şeyin aslında seni nasıl daha iyi bir yere yönlendirdiğini görebiliyorsun. İşte bu ilahi zamanın mucizesidir. İlahi plan her zaman bizim insan aklımızdan daha yüksek bir perspektife sahiptir. Sen sadece küçük bir resim görebilirsin ama evren bütün tabloyu bilir. Ve sana her zaman en güzeli sunmaya çalışır. Son söz: ilahi zamana teslimiyet. Sevgili ruh dostum, ilahi zamanda olmak ruhun en büyük olgunluk sınavlarından biridir. Sabır, güven ve teslimiyetle yürüdüğünde, hayat seni hiç hayal edemeyeceğin mucizelere taşır. Bırak hayat senin adına çalışsın. Bırak evren seni şaşırtacak yollar açsın. Bırak akış seni en yüksek benliğine taşısın. Ve unutma, her şey tam da olması gerektiği anda, olması gerektiği şekilde olur. Sen sadece ışığını yak ve yoluna sevgiyle devam et. Bu video kalbine dokunduysa, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı unutma. Senin de ilahi zamana dair yaşadığın mucizeleri duymak için sabırsızlanıyorum. Sevgiyle, ışıkla kal.